Selamlar sevgili üç N Finans izleyenleri. Yeni bir haftada şerefsiz İsrail yüzünden Orta Doğu'nun karışmasıyla piyasaların berbat olduğu bir haftada sizlerle beraberiz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Ee, Hakan hocalarım ve Şinasi hocalarım da sizlerleyiz. Abilerim hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, selamlar.
İyi olmaya çalışıyoruz.
<laughs> Ne kadar iyi olabilirsek.
Gerçekten olmaya çalışıyoruz. Yani just another day in Middle East derler ya. Gerçekten öyle bir günden nasıl buralara gelindi anlamış değilim. Bir baktım sabahleyin uyandım. B iki Spirit'ler bomba yağdırıyor İran'a. Yani neden ya? Neden ya?
Evet.
Neden be sarı civciv ya? Çok acayip.
O zaman haftalık gündemle başlayalım.
Çok acayip.
Bu konuyu da birazcık bunun içinde konuşalım zaten.
Evet, geçelim.
Hemen başlıyorum. Ö- Öncelikle her zamanki gibi tarif gündeminden başlayalım. Tarif gündemi açısından sakin bir haftaydı ama doksan günlük aranın bitmesine bayağı az kaldı. İşte Japonya ile A B D, Japonya ile bile anlaşamıyor. Ve son olarak gördüğüm, e, güzel datalardan biri overall tarif rate'i yüzde on yedilerde dengeye gelmiş durumda. Bu anlaşmalarla belki on beşlere kadar iner. E, oralarda kalmasını bekliyoruz, e, diyebiliriz. yüzde dörtten on beşe çıkmış olacak en nihayetinde.
Abi,
Evet.
peki bu yüzde on beş mi yüzde on yedi mi ne diyorsun ya?
Hı.
Bu, e, ağırlıklı ortalama mı yoksa direkt ortalama?
Ağırlık, ağırlıklı şekilde, e, aralardaki ticaretin ticarete ekstradan bir yüzde on beş vergi geldi gibi düşünebilirsin.
Okey, tamam.
İkincisi bu haftanın asıl önemli olayı İran-İsrail Savaşı, e, gündemi. Aslında hafta bayağı sakin başladı. E, ve Cuma gününe kadar, yani A B D bombalamaya dahil olana kadar bayağı da iyimserdi. İşte İranlı yetkililer görüşme için haber gönderdiği haberleri düştü. E, ancak haftanın sonunda A B D İran nükleer tesislerini bombaladı. E, ve devamında da garip bir şekilde yaptıkları açıklamalar böyle çok çekingen. İşte İran'la savaşta değiliz. E, sadece İran'ın nükleer tesisleriyle savaştayız gibi saçma sapan açıklamalar. Rejimi değiştirmeyi düşünmüyoruz dediler. Bence değiştirebileceklerini düşünmüyorum zaten. Yukarıdan bombalayarak. E, bombalama bence zayıftı. Sadece üç beş tane işte bunker, bunker buster atıldı. Böyle sığınak delici bombalar attılar. O yer altındaki nükleer tesisi yok edebilmek adına. Hedefine ulaşamadı gibi görünüyor bana, e, şimdilik ama belki de ulaşmıştır.
Aa, yani şey, e, zeminden gözükecek gibi değil. Attıkları bomba iki yüz metre falan, yok iki yüz metre değil daha doğrusu.
Hı hı.
iki yüz feet altmış metre mi ne deliyormuş, e, aşağı kadar. Bunların da çoğunluğu yer altında olduğu için hasarının emin değiliz. İranlı yetkililer, e, tahliye ettiklerini söylediler oradaki nükleer şeyleri. Hani İsrail'in füzeleri daha fazla etki ediyordu adamlara ama neden böyle bir hamle geldi?
Çok acayip. O senin haftanın başında çok iyiydi ortam.
Yani evet, çok garip ve
Neden? Çünkü İran da karşılık vermişti bu geçmiş dönemdeki gibi.
Hı.
Ardından yetkililer görüşelim görüşelim diyorlardı. Orada görüşüp kapanılabilirdi bu konu ama buralara geldik.
Ya evet, aslında bizim de po-, bizim de geçen hafta bu savaşa karşı pozitif olmamızın sebebi biraz buydu. Tamam, iki taraf da vurdu. E, belli bir şekilde anlaştılardı. A B D niye dahil oldu bilmiyorum, anlamsız bir şekilde. Ve dahil olmuşken böyle tam dahil olup rejimi falan değiştirmeye de çalışmıyor. E, yapamaz da muhtemelen bayağı bir asker kaybını göze almadan. Dolayısıyla saçma sapan hadi ben de vurayım falan filan gibi girdi. Devamında yaptıkları açıklamalar da çok güvercin, hiç şahin değil. Yani devam etmeyecekler benim anladığım kadarıyla. E, bence A B D buradan sonra geri adım atacak. E, çok bir A B D tarafında şey beklemiyorum. E, alevlendirme beklemiyorum.
İç politikada da şeyler var, tepkiler var senin dediğin gibi.
Evet, içeride çok ciddi tepkiler var. Trump'ın zaten göreve gelirken ki ilk, e, vaadi Orta Doğu'daki savaşları bitireceğimdi. Dahil olmayacağız artıktı. Şu an tekrar bir savaşın ortasına dahil oldular saçma sapan bir şekilde. Dolayısıyla orada çok fazla kredisi yoktur. E, çok fazla devam ettiremez bu, e, alevlendirmeyi. Ancak İran tarafı ne kadar sakin durur artık bilmiyorum. Çünkü onlar da şu an A B D hedeflerine.
Son gelen açıklamalar çok sert abi.
Evet. E, A
Meclis kapanmış, Hürmüz Boğazı kapatıldı gibi haberler geçiyor. Son baktığıma göre crude gemileri kolayca geçebiliyorlar şu anda. Hani izleyebiliyorsun ya.
Hı hı.
Ama yine de sıkıntı yani. Bugün yarın kapanabilir gibi duruyor.
Eğer İran tarafı alevlendirmezse bence kapanır bu konu ama bence muhtemelen onlar da biraz belli A B D hedeflerine saldıracaklar. Ee, bilmiyorum daha ne kadar, e, büyüyecek bu olay.
Evet.
Ama Hasan dediği gibi İran Hürmüz Boğazı'nı kapattığını açıkladı. Daha alevlendirmek istiyorsa devam edebilir. Ee, bekleyip göreceğiz. Ben açıkçası A B D tarafından çok büyük bir artık devamlı saldırı beklemiyorum ama İran tarafını göreceğiz.
Bence de çok yerinde bir analiz.
Devam edelim. Ee, F O M C vardı bu hafta. Fed Board'u dot plot'u çok kısaca özetleyeyim. Büyüme beklentisini düşürdüler. İşsizlik beklentisini arttırdılar. Enflasyon beklentisini arttırdılar. Enflasyon beklentisi zaten, e, tariflerden dolayı tek seferlik bekliyorlar. Ama beklentiyi arttırdılar. İşsizlik beklentisini arttırıp büyüme beklentisini düşürmeyi de, e, zayıflayan ekonomik verilerden anlayabiliriz. Ki bununla ilgili birkaç tane datam da var. Ama asıl önemlisi e, Powell'ın görev süresi bir sene içinde bitecek ve sessizce süresinin bitmesini bekliyor aslında. E, Trump da bu dönem içinde faiz indirmen lazım diye biraz, e, Powell'ı bu-, buliliyor diyebiliriz açıkçası. Sürekli bir faiz indirme baskısı artıyor. Bu baskı çok haksız da değil. Yani core C P I, yani çekirdek enflasyonla reelleştirilmiş politika faizlerine baktığımızda Fed neredeyse dünyadaki en yüksek reel faizlerden birini veriyor şu an. E, dolayısıyla gelişmiş ülkeler için de bahsediyorum tabii ki.
Dolayısıyla bu baskı çok haksız değil. Fed'in gerçekten faiz indirmek için biraz yeri var. Ama Powell benim zaten görev sürem bitecek, ben indirmem diyerek bekleme modunda <laughs> diyebiliriz.
<chuckles> Ne zaman bitiyor abi onun süreci?
Ee, galiba bir on ay falan olabilir. Bir yıldan az var, onu biliyorum.
Hmm, okey.
İkincisi A B D'de hard data sürpriz endeksi ciddi yavaşlamış durumda. A B D'de ekonomik verilerin yavaşladığını işaret ediyor. Hem de bunun survey gibi soft datalardan ziyade biraz daha hard datalara, e, işsizlik ya da, e, spending dataları gibi datalara kaydığını gösteriyor. E, bir diğer bu haftanın önemli verilerinden biri A B D'nin faiz giderlerinin bütçe içindeki vergi gelirleri içindeki oranının şu an mavi, şu maviyle gördüğünüz A B D'nin, e, oranı.
Oo.
Diğerleri de A B D harici gelişmiş ülkelerin, e, grafiği. Dolayısıyla buradaki A B D'nin faiz giderleri ciddi anlamda arttı, e, diğer gelişmiş ülkelere kıyasla. Çünkü bunun Hı.
Abi sürekli bir şekilde e, uzun vadeli borç alıyor değil mi A B D aslına baktığında? Hani ihraç
Hayır, aslında o vadeyi kısalttı son dönemlerde, ekstradan kısalttı ama, e, vadeyi kısaltması faiz gelirlerinin azalmasını sağlamıyor. Faiz giderlerinin azalmasını sağlamıyor.
edenlerin.
Çünkü zaten kısa vadenin faizi daha yüksek.
Ha, doğru gerçi.
Yani sadece kısa vade borçlanman senin onu kısa bir süreliğine, e, o faizi kabul ettiğini gösteriyor.
Evet doğru. Doğru.
E, ikinci bu haftanın güzel grafiklerinden A B D'nin A B D'de harcamaların gelir gruplarına göre dağılımına baktığımızda bayağı ilk yüzde onluk bir gelir grubuna sahip, e, insanların bin dokuz yüz doksan beşten bu yana, e, toplam harcamaların şu an yüzde ellisine ulaştığını gösteriyor ve özellikle iki bin yirmiden sonra on puanlık bir artış dört senede inanılmaz bir ekonomik ayrışmayı gösteriyor aslında A B D'de. E, yani her ne kadar biz ekonomi insanların geneli için kötü ve yavaşlıyor diyor olsak da A B D'de, e, yüz, ilk yüzde onluk kesim harcamaları hala sürdürüyor ve dolayısıyla A B D'nin genel ekonomisinde çok ciddi bir zayıflık yok. E, ama kalan yüzde doksan için bayağı yavaş bir ekonomi var diyebiliriz. Ki bu haftanın gene önemli datalarından biri, bu galiba New York Times'da çıkmıştı. iki bin yirmi yılından bu yana A B D iş gücü piyasasında, iki bin yirmi iki yılından bu yana A B D iş gücü piyasasında bayağı bir beyaz yaka resesyonu var. Ee, bayağı nomine olarak, e, beyaz yaka çalışan sayısının düştüğünü görüyoruz. Şu an, e, hem Türkiye'de aslında hem A B D'de hem de bütün Avrupa'da, e, bu işleri bulmanın çok zor olduğunu, e, hem yakın arkadaşlarımdan hem de, e, gelen datalardan görebiliyoruz. Genel olarak iş gücü piyasasının çöktüğüne şahit olmadık. Yani işsizlik oranı iki katına çıkmadı. Ama işe alımlar tamamen durmuş durumda son bir iki yıldır. Ve ekonomi biraz daha zayıflarsa ki, e, savaştır, Tariflerdir falan filan derken zayıflamaya meyilli. Bu işe alımı durdurma yakında işten kovmaya da evrilebilir. Yani ekonomiler, genel olarak global ekonomi aşağı yönlü, global ekonomilerde aşağı yönlü riskler artıyor diyebiliriz. Ee,